Evet arkadaşlar, otuz saat sonra Almanya'ya vardık ve karşılaştığımız nokta polis kontrol yerine giriyoruz.
Ausfahrt Richtung Rastplatz am Heidenholz Ost.
Araçları, şüphelileri çekiyorlar. Gördüğünüz gibi ön tarafta burası kontrol noktası. Yani Almanya'da artık kontrole başladı. Gerçi geçen sene de vardı. Geçen sene de geçtik. Ama bu sene herhalde biraz daha ağır kontrol ediyorlar. Çünkü bekleme yoktu. Öyle geçip gidebiliyorduk. Arkada şüpheli araçları X-ray'e sokuyorlar. Onu da gördük. Polis en şey yapıyor, yönlendiriyor. Bakın kısa keseceğim.
Nach vierhundert Metern auf A siebzehn fahren.
Fazla şey yapmayacağım. Yazıyor zaten. Polizei kontrolü. Bakın. Görüyorsunuz. Muhteşem. Neyse, kapatıyorum ben arkadaşlar. Herkese hayırlı yolculuklar.